Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stick War Legacy'nin yeni bir bölümüyle hoş geldiniz. Benim yanım Ahmet, yanımda Ahmet Eren var, Muhammed Seyit var.
Abi abi. Evet arkadaşlar, sonsuz ölülere girdik.
Son sözler normal.
Normal. Arkadaşlar sınırları zorlamaya gerek yok.
<laughs>
Animasyonu izleyelim.
Evet iz izledin mi? Güzel miydi?
Hayır.
Güzel miydi?
İzlemedim diyorum adam. <laughs>
<laughs>
Bakın arkadaşlar.
Bizim büyücü burada gebermiş.
Sen kahraman olacağım.
elli elli vuruyorsun zaten.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu sildik.
Hi. Kimin yüzünden acaba?
Kafa vuruşlarına zayıfmış.
Arkadaşlar işte yani görüyorsunuz bunlar yüzünden videolar
Talihsiz bir kaza.
Abi basılı basılı tutsana sen şunu.
ha, elime basmak oluyor.
Abi bu kahraman ölüyor.
Ben önceden
Bu kahraman ölecek, evet, kahraman olamaz bu.
ben önceden bilgisayar oyununda araba yarışında W'ye daha sert basınca daha hızlı gidiyor zannediyorum.
Olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir ama beş yaşındakiler için. Ya ben de beş yaşında gibi davranıyorum.
Bu gerçek bir şey.
Okçu çıkaralım.
Hayır hanım bak işe taktiğe bak, tak tik.
Can.
Abi biz saldırıya geçen bu, bunlarla.
Beşinci geceye kadar bu taktik işe yarıyor. Beşinci geceden sonra tabi adamlar
Ağzımızı ediyorlar.
Hızlılar gelecek ya, değil mi? Hızlılar bize yetişir.
Yalnız bunlar bu tam bir strateji zeka.
tabi tabi.
Kaç tane var bunların arasında birader?
Tabii ya bana ya.
elli tane var mı?
Valla şimdi ben bunları bizim orduya götürsem bizim ordu yüksek ihtimalle kaybeder.
Aynen.
Yüksek ihtimal.
Ne biliyorum belki onları var ya böyle Fatih İstanbul
Aa. İstanbul. Fethettik
Fethetti
Fethetti yaşasın.
yaşasın. Okçu. Okçu beşinci geceden sonra bir işe yaramıyor. Aa,
Aa!
Ana
kahraman gitti.
Kahraman oldu.
Aa, demir kılıç diyelim.
Gazi ay, şehit
Demir kılıç.
Oğlum şunu alacaktık.
oldu. O benim gönlümde şehit oldu. <laughs>
Seviniyor bir de onu seçtiğimden dolayı.
Kim?
Onu geri çek. Şimdi bunları geri çekelim.
Arkadaşlar bakın bakın bakın, gelin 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 gelin, bakın bakın bakın.
Bir tanesi ölümün gözü almış. Aa, bizim şey.
Kahraman oldu.
Ya.
Gece bitti.
En azından evlere kolay gittiler.
elli beş altmış beş. Oğlum buna on on gelse. Ya iyi para.
Ben on altıncı geceye kadar geldiysem yüz altmış elmas mı kazandım lan ben?
Oha. Oha değil. <laughs>
Barikat basmamız lazım.
Beynimi var ya bir bulandırdınız. Var ya beynim öldü aga.
Abi yedi yüz liramız var. yedi yüz lira çok mu fazla?
Yok. Günümüzün şartlarına göre. Ama bunda para çok, para çok.
<laughs>
Bak şimdi bunların zayıf yanı beklenmedik yerlerden çıkar. Sıçtık. Çıkarken üstündeki <clears throat>
Üstündeki birlikleri hasar.
Kafa vuruşlarına karşı zayıflarmış okçular.
Evet.
Okçu işe yarar bunda.
Animasyonda bunu da gösterdiler bana. <laughs> Yo.
İzledin mi?
Hayır.
Gece iki.
Mumkit abi sen gece...
Sabırla burada beklersek buradan para kasılır hadi. Sabır.
Sabır çocuğum.
Abi biz madenci çıkaralım mı?
Çıkardık zaten iki tane var.
Sabır çocuğum, sabır.
Bir tane yetmez bir hadi.
Bak şimdi. on sekiz tane var. on sekiz şuralarda çıkarsa ama şuralarda çıkarsa biraz sıkıntı.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum bak şuralar.
Cenazesin, cenazenizi mi kıldırayım?
Oğlum savunmanın arkasında da çıkar bu.
Cenazesi, cenane,
Cenazeniz.
Tam cenaze.
cenane, cenazenizi kıldırayım mı?
Cenaze.
Ne istiyorsun? <laughs>
Bir de konuşabilsem mükemmel olacaktı.
Ya dilim dolandı.
Dur şunu alayım da ben bir.
Dilim dolandı Muhammed abi.
Bu okçular salak salak sıkıyor.
Siz bak şey çağırın.
Oğlum gelmişler lan.
Helva yapsana, helva
Helva yapsana.
Helva yapsana.
yapsana,
Oh.
Helva yapsana.
helva yapsana, helva yapsana,
Helva yapsana.
otuz kişi vardı,
Helva
helva yapsana,
yirmi altı söylemi seçtim.
yapsana.
helva yapsana, helva
Helva yapsana. Helva yapsana.
<laughs> Vay vay.
yapsana, helva yapsana.
Helva yapsana.
Ne? O, tamam Yunus Emre sus.
Helva yapsana.
Ee, arkadaşlar acaba
Aha öldü birisi.
Anne.
ne?
Ah.
İki tane mızraklı geberdi.
Nereden biliyor?
Okçular geberdi büyük ihtimalle.
Nereden biliyor?
Çünkü on iki kişiydik, sekiz kişi düştük.
Lan yedi kişi.
Lan! Lan birader!
Mustafa. Lan oğlum.
Çok no.
Lan oğlum okçular nerede?
Okçular kayboldu la.
<laughs>
Lan oğlum eski orduya döndük biz.
Lan oğlum.
Lan oğlum. <laughs>
Abi biz normalde yapamıyorsak sizin kafanızı ya. Lan oğlum ilk önce kılıççı çıkaracaksın.
Evet.
Kılıççı kılıç.
Oy fake yedi az önceki zombi.
Kılıç işe yaramıyor ki.
Yaramıyor ki.
Onların adı bir kere bebe. <laughs>
Kılıççı.
Be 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 be. Bak bunu al. Bak, bak bu biriktiriyor aga.
Aynen.
Bakın bu sıkıntı.
Abi bunlar kırana kadar gece bitiyor. Bu kırana kadar gece bitiyor birader.
Ama ama haklı da. Ne yapıyorum? Ama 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 ama
Ama ama
Ama
şimdi bakın bunlar çok birikiyor.
ama şimdi
Çok birikiyor.
bundan beş yüz veriyor abi.
Bir tane şuna basalım. Arkadaşlar.
Hayır.
Bir kere basmayalım. Zaten ilk gece var ya, sıkıntı olmaz. Sen merak etme. Amin olur bu işi ya.
Zehirli çıkarsa ben seni götürürüm kardeş.
o o yüzden yüz elli liramız var.
Lan oğlum altı yüz elli olacaktı. Bu, bu bölümde zehirli çıkacak birader.
Lan oğlum.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam boşver. Bu kahraman olacağı yine.
Zehirlileri nasıl alacağız?
Kahraman olacağı.
Kahramanım benim.
Ya, ya dördüncü bölümde ya bu bölümde çıkacak biri.
Tamam gelsin buraya kadar. Gel gel.
Gönder gönder gelsin.
Yani bir tanesine vursan şuna ya.
Beş on.
Arkadaşlar gece bitene kadar böyle işte.
Oyalıyorsunuz.
Kulağınıza kupe olsun kupe.
Eh, okçu, okçu.
Hayır bir şey çağırma.
Lan oğlum zehirlerde on tane çıkarırsan zehirlerin adı kalmıyor.
Dedemin evine gitmişimdir.
Ano!
Alo.
Ano!
Lan oğlum.
Bu ne oğlum?
Oğlum bunlar birleşmiyor ki.
Benim sol elime geliyor.
Ver ben kontrol <laughs> ederim.
Dur. Bir tane daha şey çağırabiliyoruz.
Ver lan ben kontrol ederim. Ben solağım kardeş.
Aa evet, aramızda solak olan. Aa!
Bir eleman vardı. <laughs>
Sıçtı.
Sıçtı.
Ben olacağım bu sefer kahraman. Bebe sen de gel la bir şey. <laughs>
Kılıççı niye veriyorlar anlamıyorum birader.
Ano.
Ano, bu bizim orduya girse var ya.
<laughs>
Okçu çıkaracaksın işte birader.
Arkadaşlar gece oluyor.
Gece bitiyor lan.
Ay gece. Evet bitiyor, aferin.
İnşallah.
Lan ver şunu. Lan sola.
Lan oğlum.
Lan oğlum sola ver şunu.
Dur bakalım.
Aramızda bir zor eleman var.
Keşke şuralara da girebilsek.
Bu da ölmezse bu arada çok iyi. Aha gece bitti.
Fatih. Oğlum var ya bunlar bizi delik deşik ederdi bizim orduya gelse.
Mükemmel taktik.
<laughs>
Mükemmel.
Ama de, ama beşinci gecede bu taktik işe yarar.
Kulağınıza kupe olsun.
Yaramayacağını biliyoruz.
O yüzden beşinci gecede kılıççı çıkarman lazım abi.
Dev bekleyeceğim ben. Dev bekliyorum.
Hayır bebe çıkaracağız. Bebeler ön planda gidecek. <laughs> İlk önce bebeler gider. <laughs>
Aha.
Nora geceyi bitirdik birader. Hem canı doluyor hem de şey alıyor değil mi?
Allah'tan oradaydık yoksa.
Arkadaşlar siz devam edin. Ee, barikat çağıralım mı?
Evet.
Hadi ya.
Hadi yükseltiyorum bak.
Yükselt bakayım birader.
Dur bir tane de şuna basalım.
Oğlum barikat koymaz. Barikat koysaydık daha rahat alabilirdik adamları.
Arkadaşlar dev için biriktiriyoruz. Tamam.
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 Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Siz madencilerle çalışabilirsiniz.
Bunlar zehirli çık. Abi bunlar zehirli çıkacak.
Aa.
Allah Allah.
Ben sana çıkıyorum.
Tamam.
Ana oradan çıktılar.
Abi.
Neyse.
Hadi bas bas bas. Bas bas bas. Dok. Bin olduk.
He he aynen. <laughs>
Bin. Oğlum bunlar ne ara kırdı lan bunu?
Hayır ya. Toprak.
Kırdılar lan.
Toprağın altından yüzerek geliyor elemanlar. Hi.
He bizim okçular sıkıyormuş gerçekten.
Neyse. Ey şanlı ordu.
Ordu.
Ey.
Ey şanlı asker.
Kıramıyor mu kardeş? Dur yardım edeyim. Anam. Kapıyordu la bacağını.
Zaten büyücünün bacağını kaptı abi. Saldırın ulan!
Hayır lan savunma.
Ben oğlum zaten saldırıyorum. Saldıracağız da zaten savunmada sayılıyoruz.
Saldırın lan. Okçu geberdi.
Fatih. Oğlum bassana sen şunlara. Beni niye takip Beni niye izliyorsun?
İyi.
He.
He, izlemek çok eğlenceli çünkü. Sen nereye sıkıyorsun birader mi?
Ay boşa sıkıyorsun değil mi?
Hani mızrağın nerede?
He, ben fırlattım onu.
Nereye fırlattın boşa mı?
Hayır, adamın kafasına. Daha doğrusu zombi.
Adam değil. Kaç lan kaç. Bunlar kuleyi alacak.
Ölmüyor da nam. Alamazlar. Biz varız. Oğlum açılın lan.
Ey şanlı ordu, ey şanlı asker.
Haydi vatan.
Evet kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı bir kişi gitti. O yüzden bizim anım
Millet.
bir tane bas, basa basalım mı?
Dur. Bir tane ilk önce duvara basacağız.
Biz bir Muhammed Seyit abimize saralım. Değil mi?
Hı hı.
Bosa basalım mı? Bas.
Bosa bastı ya.
Evet arkadaşlar bir tane boss'um.
Çıkardınız mı?
Evet.
Çıkardık.
Ha tamam.
Çıkardık.
Arkadaşlar.
Ha, arada bariyer niye koyuyorsunuz la?
Niye?
Barikati.
Bak oğlum yoksa beş yüz yirmi liramız olacaktı.
Barikati.
Ne yaptın o? Ne yaptı lan senin baban? <laughs>
Ne yaptın o sarayım baba?
Para kastınız mı?
He ya.
He va, he valla he he.
Yine sefer savaşı izleyeceğim diye devi daha önce çıkarabilirdik ama.
Mamçı tabi aslında bunlardan iki tane olacaktı.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Atlayarak geliyorlar.
Belki öyle en azısı arkadaki birlikte hedef alır.
Aha! İçleri içimizde çıktı. Direkt iki tane çağıralım.
Koyun, koyunumuzda yılan beslemişiz Mamiti tabi.
Kim?
Zombiler bizim eski kardeşlerimizden gibi.
Bizim ölen
Önceden biz kabile gibiydik. <laughs> Sonra ayrıldık.
Gabileydik ha.
<laughs>
bizim ölen kardeşlerimiz zombiye dönüştü.
Miskolar
Şey, şey.
galip.
Mamçı tabi kayanın arkasına.
Kabilenin adı da
Arkadaşlar siz bir ölün daha.
Mamçı tabi artık kayanın arkasından çok kötü vuruyorlar.
Hi.
Olsun.
Sekizler en çok Hi.
Adamlar çökertecek ha.
Bizi de kaportacı gibi kaportumuzu çökertiyor.
Aha, aha, aha.
Ana. <laughs>
Lan boss nereye gidiyorsun?
Ha.
Ana.
Aha okçuyu ezdiler. Bakabilirsin kule.
Okçuyu yediler, yediler.
Abiler madenci yok.
Arkadaşlar en az dua edin sekiz vuruyorlar.
Lan oğlum.
Arkadaşlar dua edin sekiz vuruyor, vuruyorlar diyorsunuz da. Birader bunlardan kaç da, kaç tane var sizin farkında mısın?
Ben ne dedim size?
Ne dedi Mamiti tabi?
Bir gerek yok dedim.
Ama siz gerek var dediniz.
Neye?
Kim dedi?
Neye gerek yok?
Arkadaşlar gitti oyun, gitti arkadaşlar, gitti.
Verdik herhalde maçı.
Gitti oyun.
Hı.
<laughs> Dev bir alta yaramadı. Dev, deve dokunmadılar bile.
Aynen. İçinden geçtiler direkt.
Arkadaşlar. Aa, biz devin kostümünü değiştireceğiz.
Hayır, onlar altmış beş vuruyor.
Hayır ama ölülere bonus hasarı.
Ama altmış beş vuruyor. Ben çok...
Evet.
altmış beş mi oluyor?
Evet.
Devde.
Evet.
Emin miyiz?
Evet. Ben onu seçtim, çok kötü.
Arkadaşlar pardon, az önce bağırdım.
Arkadaşlar değiştirmeyelim o zaman. Çok biliyorum söylememiz.
Dene istersen bir bölüm.
Denemeyeceğim.
Oğlum araya duvar koy la.
Duvar koy gel. Hocam ben oynamıyorum ya.
Tamam oynama. Arkadaşlar.
Okçu.
Okçu.
Ogucu.
Okçu.
Evisi diye.
Arkadaşlar madenci yok. Madenci.
Bunlar ne işte?
Şu iki tanesine güveniyorum da bu öyle.
Ama bu kahraman olacak.
Evet, o kahraman olacak.
Bir tane daha çıkarsak mı acaba?
Kesin direkt içimizden geçecekler gibi.
Altıncı gecede hiçbir şey çıkmıyor. Ulan ben on fark atmışım lan.
<laughs> Şimdi bizim bizim şeyin ana. Gel la bebe.
Gel lan bebele. Bunlar kılıççı bildiğin değil mi?
Aklıma şey geldi sen Petco'nun.
Bunlar kılıççı değil mi?
Evet.
Gel la bebe pes oynarken.
Dur, <laughs> bunlar madenci hatta. Bu zehir.
Tak.
Abi bunlar bak Spraton.
Ana.
Mızrak. Ya da okçu.
Hep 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 merak etmişimdir.
Arkadaşlar.
Saldırın lan.
Milyon milyoner milyonerdeki milyonerdeki seyirciler N P C mi?
Arkadaşlar. Yapmayın arkadaşlar. Ayıp oluyor. Ya ona niye açıyorsun sen?
<laughs>
N P C'dir.
Oğlum daha yeni mi zehirli çıkıyor?
Çünkü hep aynı adam var.
Arkadaşlar bunlar bizi öldürüyor.
Çünkü hep aynı adam var.
Evet arkadaşlar, videonun bitimine yakın oyun da bitti.
Değil mi? Yani biz bittik. Anlayamadım yani.
Dur mızraklı var.
Ellemeyelim, durun ya. Kaybedeceğiz zaten.
Hayır kaybetmeyin.
Videonun bitmesine az bir süre kaldı arkadaşlar.
Çok az, çok az.
yirmi saniye.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> on saniye.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.